Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Bugünkü İstanbul durağımız Merter ve sizler için jeans sektörünün lider ve öncü bir ismi Lacarte'ye konuk olduk. Yanımızda Sayın Levent Oflaz bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında bilgiler alacağız kendisinden. Merhaba.
Merhabalar. Kesinlikle üretim aşamasında kaliteye çok önem veriyoruz. Bizim için ilk hedefimiz olmazsa olmaz kalitedir. Kaliteden kesinlikle taviz vermiyoruz. E tabi bunda meyvelerini görüyoruz kaliteyi düzgün yaptığımız zaman.
Hazırlanma aşamalarını anlatır mısın?
E, tabii süreç bayağı uzun sürüyor. Önce kumaş imalatı var. E, denim olarak geçiyor zaten bu kot pantolon denilen kesim. E, önce denim olarak kumaş bize geliyor. Ondan sonra bir kalıp aşama hazırlaması var. Kalıbı e, hazırlıyoruz. Ondan sonra giydiriyoruz, denetiyoruz. Herhangi birine bir problem var mıdır? Müşteri giydiği zaman bir problem çıkartır mı diye. E, denemeden sonra e, kesim aşamasına geçiyor. Ürünler teker teker bilgisayar kalıpta kesiliyor. Sonra e, bunlar metrolanıp doğru atölyeye dikilmek üzere. Ürünler teker teker dikiliyor. Sonra işin yıkama aşamasına geliyor. Ürünler zımparalanıyor. Teker teker yıkalanıyor hassas bir şekilde renk istediğimiz renklere göre. Ondan sonra eğer ürünlere taş varsa taş, nakış varsa nakış, o detaylar konup ondan sonra en sonunda da e, düğmesi, çivisi çakılıp ütü paketi yapılıp buradaki showroom'umuza geliyor. Burada satışa hazır hale geliyor.
Peki sadece toptan mı satışınız, online satışlarınız da var mı?
E, şu an online e, hazır değil, toptan ve perakende online olarak ilerleyen günlerde hizmet vermeyi düşünüyoruz. Çünkü yavaş yavaş sektör o tarafa doğru kaymaya başladı. E, burada yabancı müşterimize hizmet verebiliyoruz ama e, iç piyasada da bizi çok isteyen, talep eden perakende müşterileri var. Orada yoğun bir tepki alıyoruz esasında.
E, jeans sektöründe hedefleriniz neler?
E, tabii hedef bayağı ileri. Esasında bunu yurt dışında tanıtmak, daha e, bayiler vermek ya da kendi mağazalarım, mağazalarımızı açmak biraz da ön planda. Onu da inşallah yirmi sene içerisinde e, tamamlamayı düşünüyoruz.
Biz de Levent Oflaz ve ekibine başarılarının devam diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Merter'deydik. Tekstilin kalbinin attığı yer burası biliyorsunuz. LACARTE Jeans'e konuk olduk sizler için. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.